Deyirlər yenə ancaq əsla unudulmuşlar unutmazlar, unutma. İnsan çox unutqandı deyirlər yenə ancaq əsla unudulmuşlar unutmazlar, unutma. Qurbandı külüngüm, götür öz qəbrimi qaz ver. Bədbəxtçiliyi ovcuma bir cümlədə yaz ver. Qurbandı külüngüm, götür öz qəbrimi qaz ver. Bədbəxtçiliyi ovcuma bir cümlədə yaz ver. Ya nəğməmi heç dinlə və yaxud səsini az ver. Matəm günü şən mahnı oxutmazlar, unutma. Ya nəğməmi heç dinləmə yaxud səsini az ver. Matəm günü şən mahnı oxutmazlar, unutma. Otdan törəyər kül külə otsuz gərək olmaz. Eşq ilə yanan qəlbi soyutmazlar, unutma. Otdan törəyər kül külə otsuz gərək olmaz. Eşq ilə yanan qəlbi soyutmazlar, unutma. İnsan çox unutqandı deyirlər yenə ancaq əsla unudulmuşlar unutmazlar, unutma. İnsan çox unutqandı deyirlər yenə ancaq əsla unudulmuşlar unutmazlar, unutma.
Cümleten selamünaleyküm.
Min bir gecə dözdüm qəmə bir gündüzə xatir. Sözsüz sözümün üstə dayandım sözə xatir. Min bir gecə dözdüm qəmə bir gündüzə xatir. Sözsüz sözümün üstə dayandım sözə xatir. Vurduğun acı sözlə məni sustum bizə xatir. Təslim olanı ateşə tutmazlar, unutma.
Evet, hepinizin gecesi güzel olsun efendim. Hepinize saygılar, sevgiler. Saatlerimiz bir kırk ikiyi gösteriyor ve Kekeç Kenan iki kinta, iki kinta.
Vurduğun acı sözlə məni sustum bizə xatir. Təslim olanı ateşə tutmazlar, unutma.
Aman dikkat! Bu program
Biraz geç giriş yaptık ama olsun demiş.
Törə
Arkadaşlar başıma neler neler geldi ya. Şurada anlatsam otur ağlarsınız ya. Yemin ediyorum.
yanan soyutma, unutma.
Yani dersiniz ki ah be abi be, senin kaderin bu mu be?
Dan törəyər kül külə
Kur'an çarpsın kafanı iki yastığın arasına koyar beni diye bağırırsınız ya.
olmaz. Eşq yanan qəlbi soyutmazlar, unutma.
O derece ya. Yemin ediyorum ya. Babacım saat bak saat tam on birden beri bu masanın başındayım ama yayın açamadım ya.
Çox unut, asla unut,
Yayın açamadım babacım valla. on birden beri buranın başındayım ama açamadım. Yani telefonu koyup canlı yayına başladı diyemedim ya.
unut yenə ancaq əsla Unudulmuş da unut.
Vallahi diyemedim ya. Hadi sorun niye diyemedin hadi. Sor baba. Soracaksınız tabii. Bizim chat meraklı. Mecbur soracak yani. Aha benim şarkı çaldı. Baba niye açamadım? Telefonu koydum baba. Tutacak kırıldı. Sonra tutacağı vidaladım. Işık bozuldu. Işığı yaptım. İnternetin kablosu koptu modemin. Alın.
Sorma sensiz bana gecelerimi, kül ettin
Sensiz bana gecelerimi. Şöyle devamı şarkıdan sonra.
hayallerimi. Bir gülüşe sığdırdım gençliğimi. Yetmedi yine sana yetmedi.
Ya.
Yak sigaraları ya.
Hep beraber.
Sabret yüreğim, sabret dayan. Anlamaz aşktan seni duymayan. Boşa geçirdiğim ah onca zaman. Dokunma, dokunma acıyor yaram. Sabret yüreğim, sabret dayan. Anlamaz aşktan seni duymayan. Boşa geçirdiğim ah onca zaman. Dokunma, dokunma acıyor yaram.
Dokunma acıyor ya. Niye dokunuyorsun? Adam sana dokunma diyor. Hala dokunuyorsun be kardeşim be. Doğukan, Doğukan. Doğukancığım hoş geldin, merhaba be. Evet, yeni gelen dostlara da selam olsun efendim. Saatlerimiz ilerliyor. İlerleyen saatlerde ben olmayacağım için ilerlemeden benle beraber kalın. Kal buraya kal. Eyvallah.
Ne sevmeyi becerebildin, ne sevilmeyi.
Ne de
Ne yaşatmayı becerebildin, ne de öldürmeyi. Ne gülmeyi becerebildik, ne de ağlamayı. Koca bir yalanmış aşkın kendisi. Çok geç öğrendim. Çok geç öğrendim. Çok geç. Sarma sensiz bana gecelerimi, kül ettin sen hayallerimi.
serbest Melih, eyvallah serbest.
Bir gülüşe sığdırdım gençliğimi.
Yetmedi.
Yetmedi yine sana yetmedi.
Hazır mıyız chat? Şimdi hep beraber geliyor. Haydi.
Sabret yüreğim, sabret dayan. Anlamaz aşktan seni duymayan. Boşa geçirdiğim ah onca zaman.
Dokunma, dokunma, acıyor yaram. Sabret yüreğim, sabret dayan. Sabret yüreğim, sabret dayan. Anlamaz aşktan seni duymayan. Dokunma, acıyor. Evet, hepinize teşekkürler. Bakalım. Evet, bol bol sabredelim demişler. Tabii sabreden derviş muradına ermeden gebermiş arkadaşlar. Böyle bir şey var tabii. Şimdi e, şöyle biraz sakinleşelim efendim. Sakin chatimize bir bakalım. Chatimizde kimler var kimler yok. Şöyle şöyle bir yoklama alalım efendim. Yoklama alalım. E, Kekeç Kolix. O ne kaç kere diyorum Göksel'e e, yayın yaptırma orada diye demiş.
Ceza mı bu?
Ne diyorsun ablacığım sen ya?
Çektiğim çile
Kimle görüşüyoruz efendim?
Ben aramaya.
Aramaya mı? Bir yanlışlık olmadı. O siz, bu siz olamazsınız.
O benim.
Abi, aa senin sesin bir dakika çok pardon. Ben senin sesini duymadan cevap veriyorum. Bekle bir dakika. Şeyi kabloyu takmamışım. Öyle bir manyağım geliyormuş.
bir küçük kar tanesi gibi avucunda eriyen dön bebeğim.
Gözlükleri.
Gözyaşlarını görürsem erir kanatlarım. Uçamam rüyalarında yanına. Sonsuzluk senle başladı o küçük dünyamda. Unutma gittiğinde yarım kaldım. Çöllerdeyim, yanıyorum, kutuptayım, üşüyorum.
Merhaba.
Merhaba.
Aa geldi. Ne haber?
İyi sen?
Ee, nasıl gidiyor ya?
İyi.
Yalnız bugün hiç böyle gözümüz gönlümüz hiç şenlik etmedi be aramaya. Olmadı böyle yani. Evet işte ananı s- Oğlum ne yapıyorsun? Kapat. Aile var burada. Allah'ım yaptığı hareketlere bakar mısın ya?
Hey! Aile var, ne biçim konuşuyorsun yarrağım?
Ablacığım ne yapıyorsun? Çoluk çocuk var bak Allah'ını seviyorsan.
Ya gündüz şimdi giydim biliyor musun?
Tu- bak yayın boşaldı. Herkes tuvalete banyo koştu ya. Öyle hart diye açılır mı? Uçtan uca yavaş yavaş açacaktın. Ben şarkıyı verecektim buradan.
Haklı git.
Seks... Aa, o.
Ya.
Ben de bir tuvalete gideyim geliyorum. Ah, o nasıl bir...
Tuncay hoş geldin. Ama gözümüz gönlümüz açılmadı. Hayır, az önce böyle böyleydim. Üstüme üşüyünce bunu aldım. Dedim hazır böyle.
Üşüdüm anne, üstümü örtsene, seninkini örtmesin. Senin annen senin üstünü örtmesin, hep açık kalsın inşallah. Evet arkadaşlar, böyle çıplak olduğuna bakmayın ya, bu yaşlı, nature bu, nature aynen.
Arkadaşlar dört tane TikTok ya da dört tane.
Nature değil misin kızım sen?
Evet.
E, olgun bu. Olgun nature. Düşün yani böyle soru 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 soru. Şey arkadaşlar evet iki katı başlıyor birazdan, iki katı hadi bakayım iki katı. Hey. Hakaretler. Hakaretler hadi gençler.
Ay, of, ay,
Evet veriyorum müziği, müzikle beraber başlıyoruz abi. Hazır mıyız? Hazır. Bam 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 bam. Evet iki katı başladı. Bir tane bir bedava efendim. Bir tane bir bedava iki katı.
Hoş geldin.
Son saniye pusucular, ağzını burnunu kırarım senin ha valla.
Bak sana buradan bir koyarım var ya.
Aman dikkat! Bu program bağımlılık yapar.
Allah işte ya, Allah kurban oldu, beni kimlerden uzak tutacağını çok iyi biliyor. Elif'ciğim teşekkür ederim, hoş geldin bebeğim. Arımaya sana bir soru soracağım.
Tabii ki
Ee, gerçekten böyle harbi harbi böyle dobra dobra hoşlandığın böyle bir erkek tipi var mı ya? Böyle hani nasıl bir tip mesela?
var. Yani gülüşü ve kalçası güzel olması lazım.
Gülüşü ve kalçası. He, kalçamı görmek ister misin? Göstereyim kalçamı. Kalçamı bak istiyorsun sen.
Kalk bakayım.
Sağ mı sol mu? İkisi farklı çünkü.
İkisi bir.
Kızım sağ farklı, benim bende sol farklı ona göre.
Nasıl oluyor sağ
Önce hangisini görmek istiyor onu söyle bana.
sağ solu ayrı ayrı mı oynuyor?
Evet bendeki sağ biraz daha bir, bir buçuk santim şey dar.
Bir kalk bakayım.
Öyle kalkmak, sen ne biçim konuşuyorsun ya? Hayırdır kalk kalk ha ha.
Olsun, görmem lazım.
Ah, şimdi burada herkesin ortasında böyle lah diye mi yani?
Lah diye.
Hele burada böyle lah diye mi göster?
<laughs> Aynen lah.
Olmaz ablacığım ya.
Her şeyin ne bir usulü bir adabı var yani.
Tamam, yarın İstanbul'a geliyorum o zaman.
Şaka yapıyorsun, geliyor mu?
Evet, Sakar şey Aman Tarabya'ya geliyorum.
Tarabya. Tarabya İstanbul değil kızım, orası başka bir ülke ama yani. Tabii.
E, Orada doğdum büyüdüğüm için yani tabii.
Fark etmez, gel ben seni Tarabya'dan da aldırırım. Sen ne izledin neredeyse hiç sıkıntı yok yani. Ya Tarabya Marabya o.
Aynen.
Sıkıntısı yok yani. Evet e, arkadaşlar ilk P K'mız, bunu yenilmeyelim. Alalım gidelim, devam edelim yayınımıza. Yoksa bak ben bunu yenilirsem ne olur biliyor musun?
Serkan teşekkür ederim.
Benim modum düşer. Benim modum düşerse bu yayını kapatır giderim. Hiç açmamış varsayarım yani.
Serkan teşekkür ederim.
Anlatabiliyor muyum?
Serkan.
Bunlar son saniyeci pusucu zaten. Ee, Allah belamızı verir. Benden söylemesi baba.
Kimse yok ki. Kimse yok ki bende.
Bende de yok. Şimdi açtım yayını ya. Az önce açtım ya. Evet.
Şuraya bak. Bine
Evet, Halima'ya. Halima'ya teşekkür ederiz efendim. Halima'ya.
It's a thing. Life, feel it deep inside. Your soul shining so true. Yeah.
Kızım neler yapıyorsun sen? Hadi git buradan ya. Allah manyak sapık ya. Vallahi sapık. Elimde kalacak haberi yok ya. Gerizekalı. Saniyede otuz iki dil atma özelliğine sahibim oğlum ben ya. Ağzını burnunu emcüklerim yani. O derece yani. Evet chat, eğleniyor muyuz? Aramızda eğlenmeyen varsa hemen gidebilir buradan. Sanki maaş ödüyor bana ya. Yenge bak. Evet, evet. Alalım parmak uçlarımızı alalım. Parmakla beni, parmakla beni. Beni parmaklayın hadi. Beni parmakla. Geliyor şimdi. Hep beraber. Oğlum benim kadar eğlenen bir yayıncı gördünüz mü lan? Hem eğleniyor. Oo dayı, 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 dayı bana dayı, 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 dayı. Ee, dayı giriş yapıyor. Evet dayı hoş geldin diyeyim bakayım gençler. Hadi bakayım. Öpün dayınızın eline. Öpün. Abi geçen şahit oldum. Bir tane genç böyle bahtı güzel olsun güzel kızımız böyle koştu. Dayının tam elini öpecek. Dayı buna tokadı bir koydu. La. Ama neden dayı, bana şimdi niye vurdun? Ben senin elini öpecektim bana. Dedi. Lah bir tokat daha. Ya kız ikinci tokadı yiyince dayıdan işi anladı.
Ama ben hala anlamadım. Yani ha ben, ben otuz bir tane bana dondurma yolladın öyle mi dayı? Dayıcım e, bak şimdi dün e, biliyorsun dayıyla beraberdik arkadaşlar. Yayını kapattıktan sonra bazı fantazilerinden bahsetti bana. Yani ben bunları yayında söylemek istemiyorum. Yani öyle kemeri boynuna sokup da böyle karşıdaki cinsin karşısını kendisine çek. Bunları anlatmak istemiyorum ama zorla kaşınıyor bak. Zorla kaşınıyor yani. Yani bunları anlatmayacağım. Daha çok şey var da. Beni zorlama dayı. Beni zorlama. Zararlı çıkarsın bak. Sen biliyorsun. Yan yana koyup ölçtük. Kiminki daha şey uzun şey kilometre kaç ha? Ne demiş? Kaşı beni demiş.
Aa dayı yapma. Yanarız yanarız.
Vallahi yanarız. Sen ne yaptın, gittin mi ya? Bugün gördüm şeydeydin, bir yerlerdeydin ama neredeydin bilmiyorum. Evet, matmazel. Evet, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Merhabalar efendim.
Aa merhaba.
Aa merhaba Leyla.
Ne haber Kenan?
İyi senden ne haber?
Ben de iyi.
Ah, ne kadar hoş gülüyorsun sen öyle. Aleyna nerede yaşıyorsun sen?
Gebze'de yaşıyorum.
Dayının memleketi. Dayı. E, Aleyna sizle daha önce tanışmış mıydık biz acaba?
Tanıştık, ben seni tanıyorum.
Aa, öyle mi? Ben de seni tanıyorum da öyle işte. Şaka.
Takipleşiyorduk hatta eskiden.
Hadi oha, bu başka hesabımdır benim. Takip ettim.
Hatta ya Can. Bahar Candan taklidi.
Bahar Candan mı?
Ya boş ver. Ama tanıyordun sen beni. Hatta Bahar Candan.
Valla doğrudur. İnan, inan hatırlamıyorum ya. O kadar çok insanla görüşüyorum ki C V'de kimse C V'sini tutamayınca tabii unutuyorum ya. Ya ne yapayım? Kim bilir hangisi bu şimdi? Nereden hatırlayayım ya?
Değil mi?
Herhangi bir şey yaşamadık değil mi Aleyna?
Hayır.
Ha, çünkü ben de evet öyle hatırlıyorum. Yaşadığımızı hatırlamıyorum çünkü. Evet doğru.
Hatırlıyor.
Doğru hatırlamışım yine.
Murat hoş geldin. Arkadaşlar ekranları tıklayalım.
Evet arkadaşlar. Ee, ekranı değil beni direkt parmaklayabilirsiniz. Çünkü ekranda ben varım. Ekrana parmakladığınız an beni parmaklamış gibi hissedebilirsiniz. Bu hissiyatı size verebilirim efendim. Haydi çık! Seni sordum yıldızlara. Aleyna her an yüzüme kapatacakmış gibi duruyorsun. Neden öyle duruyorsun?
Hayır.
Hayır mı?
Hayır mı?
Hayır mı? Hangisi?
Hayır dedim.
Hayır.
Bir de anılar yar, ölüm gibi Çıksan
Anılar ya. Ölüm gibi. Şimdi geliyor.
Arkadaşlar Ekranı
Bilsen sensiz nasıl yaşıyorum, belli değil inan başı zor. Dolmuş gönüller ben yakıyorum, ah yakıyorum arıyorum.
Hala
Bana mı dedin Aleyna?
Yok yok, Murat'a dedim ya.
Anladım. Murat! Koyayım da Evet dayı. Dayıcım bak girip çıkıyorsun görüyorum. Bak dayı yalama yapacaksın burayı ya. Gir çık yapma ya gir çık ya da çık girme. İkisinden biri karar ver. Hayırdır ya? Gidiyorsun sağda solda manitaları kesiyorsun kesiyorsun buraya geri dönüyorsun değil mi? Sarmıyor geri geliyorsun tabii. Dayı akıllı ol. Senden hediye isteyen yok. Para isteyen yok. Pul isteyen yok. Adam akıllı otur şurada.
Cezalı cezalı.
Anladın? Beni anlıyorsun değil mi dayı?
Ne yapayım ne yapayım, bir gün sen razıyım razıyım.
Matmazel burada mısın aşkı demiş. Evet burada bak dayıya bak neler atıyor. Ya dayıcım bak benimle dalga geçme Allah'ını seviyorsan.
Arkadaşlar ekranda çift tıklayalım.
Aleyna dayıyı tanıyor musun?
Dayı?
Dayı diye biri var. Hani dayı nickiyle biri var böyle hediye atıyor insanlara falan. Gör, ta, görmedin mi?
Aa, tanımıyorum.
Evet. Olur da sana da gelirse engelle.
Olur tamam.
Sapık çünkü. Ağır sapık yani. Kimliğini burada gizlemiş. Dayı yazmış. Gerçek ismini söylemeyeceğim. Gerçek is- bak gerçek ismini söylemeyeceğim, beni çıldırtma bak adam. Dur lan kaşınıyor ya. Ah Aleyna da bir böyle saçıldı açıldı. Ay. Aleyna burcun ne senin?
Balık burcuyum.
Balık burcusun. Hiç bana benzemiyorsun. Ben de balık burcuyum. Mart iki.
sekiz Mart.
iki Mart. Ne güzel. Ne kadar çok ortak yanımız var değil mi? Dayı da Başakmış.
Kesinlikle.
Boyun kaç Aleyna senin?
Ne?
Boyun kaç?
bir elli altı.
Ha, daha büyüyeceksin değil mi? Ha, uzayacak yani daha. Bu kadar mı?
Bir yaşındayım.
Allah. Allah'ım benim boyumdan al, Aleyna'nın boyuna ver ya Rabbim. bir elli altı ne kız? bir elli altı ne?
Hakan teşekkür ederim.
Zaten kadın dediğin kısa olacak kızım. Anladın mı? Böyle sarıldın mı kaybolacak. Kadının makbulü kısa olandır birader ya. Anladın mı? Öyle olacak yani. Övüyorum kızım, övüyorum. Rahat ol. Dayı senin kral tacın olayım ya. Ters oturttur o bana. O beni, ben onlara ters otururum dayı. Eliminen dayı. Eliminen. Evet son saniyeler. Aleyna şu anda sabırsızlanıyor. P K bitse de artık gitsek diye. İçinden şey diyor. Nereye düştü? Evet. Olsun bitti işte bak hadi. Bye.
<laughs> Görüşürüz.
Görüşürüz.
Aldırmıyor gönül, başucumda yalanlar. Başucumda yalan.